Arkadaşlar merhaba. Bugün gül serasındayız. Annemin gül çeliği macerasını size anlatacağım. Şimdi YouTube'da videolara baktım. Gül çeliği videoları bayağı izlenme almış. Dedim annem de bu işte usta. Gül çeliği yaparken onu çekeceğim. Size gülün çeliğinin nasıl yapıldığını hep beraber anlatacağız. İnşallah videomuzdan memnun kalırsınız. Evet anne, kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Şimdi sen burada gül çeliği yapıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bize gül çeliği yapmanın püf noktalarını bir göster bakalım. Elinde budanmış bir gül var, değil mi?
Evet, böyle keseceğim bak. Böyle. Kestin mi? Böyle yapacaksın. Böyle yapmayacaksın. Bak.
Ya nasıl yani?
Böyle vücutundan almayacaksın.
Ha, yarma yapacaksın yani.
Vücut. Evet, yarma yapacağım. Böyle yapacaksın.
Şimdi onun orada şeyleri var, yuvarlakları var. Yuvarlaklarından keseceksin değil mi?
Evet, buraları bak şimdi. Şuralarından patlatacak. Buna yarma diyorlar. Düz dil yarma çok güzel tutuyor bu.
Ya şimdi sen bunu buradan ortasından kessen kesinlikle bu gül tutmaz.
Evet, tutuyor. Şu gözünden de tutuyor ama geç tutuyor.
Ha, gözünden tutuyor.
Şu gözünden tutuyor.
Ha, geç. Tamam.
Böyle şimdi. Böyle yapacaksın. Böyle. Şu budak uzunlarını alacaksın.
Ha, şimdi burada arkadaşlar annemin yaptığı gül kolisini görüyorsunuz.
Evet bak.
Burada gül serasını görüyorsunuz. Birkaç tane budanacak gül kalmış. Ama seranın aşağı tarafı da budanacak değil mi?
Evet, aşağı tarafa.
Aşağısı budanacak. Bu gördüğünüz kısım budanmış kısım. Yani bu budamadan sonra geride kalan gülden çelik yapılıyor. Daha sonra bu yapılan çelikler ne oluyor?
Çakma yapıyor seriye bunları.
Direkt hani tarlası hazırlanıyor, sürülüyor, suyu veriliyor. Senin bu şey yaptığın yerlerden
Evet, böyle dikiyorsun.
yarma kısımları toprağa gelecek şekilde gömülüyor değil mi?
Böyle toprak kısmında.
Ne kadar kısmı gömülüyor peki?
Evet. Şu kadar. Şu kadar gömeceksin. Şu kadar.
Yani çok fazla da gömmeyeceksin.
Evet, böyle gömeceksin.
Anladım. Sen yapmaya devam et. Ben biraz seni çekeyim de izleyenlere de şöyle dur, elin tam gözüksün.
Şöyle yapacağım bak şimdi. Bak şimdi. Yarma. Şu şöyle yapacağım.
Sen bayağı yarma yapmışsın.
Evet, şimdi bak. Arkadaşlar böyle bunun ustası olacağım.
Sen şimdi ne diyordun? Ben sanatımı satıyorum diyordun değil mi?
Evet evet. Benim yemeğim 160 milyon.
<laughs>
Ben sanatımı satıyorum. Şimdi bu gülü kimse kesemez.
Şimdi bu kocaman budanmış, atılmış. Hani sen bundan çelik
Ben şimdi ne yapıyorum?
Ya ben de yapacağım
yapacaksın.
Bak şimdi.
birazcık da.
Sen de mi yapacaksın oğlum? Tamam, sen bekle, elini kesersin.
Aha. Şimdi bak şimdi böyle yapıyorum. Nasıl koca şeyi kesiyorum? Böyle.
Ama.
Böyle bakın. Yarma oldu bu.
Ne kadar güzel yarma bir şekilde. Bu daha güzel tutuyor değil mi?
Tabii yarma olduğu için
Ya şimdi bunun toprağa bu çakma yapılıyor ama bunun torfa yapıldığı şeyleri de oluyor. O nasıl oluyor?
perlite dikiyorlar. Orada mühürlenince ki tekrar seriye dikiyorlar.
Perlit. Ha. Yani onda iki işlem olmuş oluyor değil mi?
Şöyle yapacaksın böyle. Böyle yarma. Çok kolay.
Bunu yandan almayacaksınız arkadaşlar. Patron bile dün bize kesinlikle böyle yandan almayacaksınız dedi. Böyle.
Ha, alttan bir keseceğim.
Evet, böyle.
Sonra ortadan ikiye böleceğim.
Evet, böyle yapın dedi. Ha, böyle. Herkes bunu yapamaz. Ben sanatımı satıyorum. 150.
Bak şimdi yapamaz yapamaz deme de hani. <laughs>
Hayır. Tamam yapar ama güzel yapamaz.
Hani profesör.
Ben bunda profesyonelim, iddiacıyım yani.
Hani iddia ediyorum ve herkesi düete bekliyorum diyorsun ha.
İddia ediyorum ya. Evet.
<laughs> İyi ya. Aa, işte bu üst üste yapınca senin makasında hani alet
Benim
İyi mi?
işler <laughs> el övünür.
El ünü. Alet işler el ünü.
anne. Anne.
Aha bak şimdi böyle.
Efendim anneciğim.
Ben bunu izletiyordum.
Böyle.
Tamam.
Böyle şapır şapır yapacak.
Burada. Sen şimdi günde kaç saat çalışıyorsun?
Heh. 8 saat.
8 saatte burada ne kadar bu koliyi ne kadar dolduruyorsun?
Bu koliyi dop dolu dolduruyorum böyle höbek höbe. Bir de az bir şey daha yaptım dün işte.
Ha.
Biraz daha yaptım. Yani bunun yarısı kadar yaptım.
Evet.
Dop dop 8 saatte de yaptım. 2000 taneden fazla yapıyorum yani. 2200, 2300 tane yaparım yani.
Evet. Bir sera şimdi buradaki sera ne kadar şey alır? Ortalama bir bilgin var mı onda?
Bir dönüme bayağı dikiyorlar, onu tam bilmiyorum yani.
Ha.
Bir dönüme 8000 tane, 9000 tane dikiyorlar.
Ya arkadaşlar biz şimdi sera işi ya kendimiz yapmasak da gidiyoruz geliyoruz, bir iki annem işe gidiyor geliyor, biliyoruz yani az çok. Bir de biz eski seracıyız. Eski gülcüyüz. O yüzden şimdi eski kurtlar daha tehlikeli olur biliyorsunuz.
Önceden seramız vardı ya, o yüzden. Evet.
O yüzden <laughs> dedim gül çeliği bir kere daha göstereyim de videoyu bitireyim.
Şapır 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 yapacaksınız şöyle. Böyle. Bu asıl konu bunu yandan yapmayacağım. Vallahi patron gebertiyor adam. Aha böyle yapmayacağım. Böyle.
Direkt oradan keseceksin, sonra ortadan ikiye böleceksin.
Böyle. Böyle. Böyle.
Evet. Yarma yapmak daha mantıklı.
Evet.
Ama o gözünden de yarma çok yoksa.
Düz mesela, düz şöyle de mesela şurası göz.
Bakın şurada gözü var.
Aha.
Gözünü görebiliyor musunuz kameradan? Hı.
Şöyle, şöyle de yapabiliyorsun mesela. Böyle yapıyor.
Gözünün altından keseceksin. Oradan da toprağa dikeceksin.
Kesiyor. He, öyle de böyle de tutuyor.
Hani farz edin ki gülünüzde çok böyle bir kök, dallı budaklı yok.
Yarma yok.
Düz düz gülünüz. İnce uzun. Bu sefer de o şeyinden, izinden, altından keseceksiniz.
Gözünden göz, göz.
Ha, gözünden.
Gözün altından kesiyorsun.
Peki bu ne kadar zamanda kökleniyor, tutuyor?
Ne kadar zamanda ya 2 ayda filan şey oluyor ya.
Ha.
Mühürle 2 ayda filan şeyini çıkarıyor şöyle. Şunları çıkarmaya başlıyor 2 ay sonra.
Evet.
Ha şunları. Evet, filizlerini çıkarmaya başlıyor.
Filizlerini çıkarmaya başlıyor. Neyse arkadaşlar bizden bu kadar. Gül çeliği yapma videomuz da <laughs> buraya kadar. Ben annemi geldim serada buldum her zamanki gibi. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Bizi takip edin. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Güle güle görüşürüz.